Herkese merhaba. Bugün yeni müşterimle Levent'le birlikteyiz. Bugün evinin kapanışı oldu. Biraz süreç hakkında konuşacağız. Kendisi ilk kez ev aldığı için deneyimlerinden bahsedecek biraz. Levent, evet, biraz anlatabilir misin bize? Nasıl geçti sürecin?
Nasıl oldu süreç? Hemen onu anlatayım. Valla bundan 2 ay önce kadar falan da 2 ay önce ben acaba oluyor mu diyerek Serra Hanım'la konuşurken bir mortgage sürecine girsem olur mu acaba? Karşılar mı benim durumum, hali hazırda ödeyebilme gücüm veya benim şu anki Amerika'daki statüm gibisine. Daha sonrasında tabii ki biz biraz konuştuktan sonra Serra Hanım'ın daha önceden tanıştığı mortgage counselor'lar olduğunu söyledi bana. Bir deneyebiliriz dedi. Ben de tamam dedim. Öyle bir denemeye karar verdim. Sadece yani mortgage çıkıyor mu çıkmıyor mu aslında bunu kontrol edecektik. Sonra çıktı. Çıkınca biz de öyle bir ev bakmaya falan başladık. 2 gün sürdü ev bakma. 2 günden sonra direkt biz zaten seçtik evi. Ev alma süreci bitmeden tam bilinmiyor. Evi aldım mı almadım mı, her an iptal olabilir, her an taraflardan biri cayabilir, herhangi bir şey çıkabilir, evle ilgili sorun falan. O yüzden hiçbir zaman demedim ki yani bu ev aldık veya alıyoruz demedim. Hiçbir zaman kendimi o havaya sokmadım. Daha sonrasında mortgage counselor yaklaşık bir ay gibi bir sürede bizim dosyalarımızı hazırladı. Daha sonrasında da ön onay verdi. Ön onay verdikten sonra biz dediğim gibi 2 gün içerisinde evi bulduk. Bulduğumuz evde offer'ımızı yaptık. Teklifi kabul ettiler, offer'ı kabul ettiler. Daha sonrasında da bir 30 günlük süre oldu. O 30 günlük sürede de ben kendi dokümanlarımı hazırladım. İşte gelirlerim, daha sonrasında daha önce kaldığım yerler, kendime ait özel bilgiler falan. Bunları sağladık karşı tarafa. Karşı tarafta 30 gün bekledikten sonra bugün işte closing yaptık. Yani son imzaları attık. Artık evin transferi tamamen geçmiş oldu. Tapuya gittik bugün işte.
Evet arkadaşlar, şu an title'dayız, yani noterdeyiz ve birazdan kağıtlar imzalanacak. Ev senin adına geçecek. Nasıl hissediyorsun?
Hiçbir şey hissetmiyorum aslında. Bir an önce oldu bitti. Çok hızlıydı her şey. Ben de bilmiyorum ne oldu.
Birazdan anlayacaksın.
Evet.
Evet.
Smooth bir experience'ti. Yani bazen tabii ki hararetli anlar yaşandı. Karşı tarafla olsun, gerek kendi mortgage counselor'ımla olsun. Ama yani çok smooth'tu. Bir an önce gerçekleşti. Yani zannediyorum ki süreci en hızlı geçenlerden birisiyimdir. Ne karşı taraf zorluk çıkardı ne ben zorluk çıkardım. 2 ay içerisinde bitti dediğim gibi. Yani benim ev almaya karar vermemle imzaların atılması ve evin transferi 2 ay sürmedi yani. Böyle bu şekilde.
Peki sence Türkiye'deki sistemle Amerikan sistemi ne kadar farklı? Hani
Çok farklı. Yani Türkiye'de ev almadım ama ev sattım yani. Türkiye'de ev satmaya veya almaya karar verdiğinde alıcıyla birebir konuşursun. Emlakçıya bile gerek yok bir kere. Emlakçı zorunluluk değil. Kendi aranızda halledebilirsiniz. Burada öyle bir seçenek yok. Burada emlakçı zorunlu. Kendi işlemini kendin yapamazsın. Bu birinci fark. İkinci fark, karşı tarafla alıcı anlaştığında Türkiye'de direkt satıcı o gün içerisinde halledebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tapuyu götürmek, kendi kimliğinizi götürmek ve tapu dairesinde belli vergiyi ödedikten sonra, vergisini ödedikten sonra işlem bitiyor. Burada öyle değil. Burada benim ilk deneyimimde ama çok şey öğrendim bu deneyimde. Burada büyük ihtimalle evi, yani cebinde para olsa bile karşı tarafla anlaşsam bile büyük ihtimalle bütün işlemin tamamlanması 2-3 hafta gibi bir süre alıyor. Yani anlaştıktan sonra bile. Bir sürü evrak işi var, daha sonrasında bir sürü prosedür var. Burada farklı yani işi bilmeyen zaten yapamaz. O yüzden zaten emlakçı büyük ihtimalle burada zorunlu.
Onun haricinde burası daha profesyonel tabii. Türkiye'de yani evi eve incelemeye göndermek zorunda değilsin, herhangi bir şey yapmak zorunda değilsin. Aranda çok basit bir sözleşme, yani boş kağıda bile yazarak evin satışını tamamlayabilirsin. Burada öyle değil. Burada çok detay var. Yani ben nereden baksan 100-150 tane kağıt imzalamışımdır.
Hı hı.
Hepsini de okuduk, bir sürü detay vardı.
Mesela ev alım sürecinde ne ekstra harcamaların oldu?
Evet, o yani kişiden kişiye değişen bir şeymiş. Ben de öyle öğrendim. Şimdi biz evi %3,5 down payment'la aldık.
Hı hı.
Yani %3,5 sadece evin %3,5'unu ön ödemesini yaptık. Onun haricinde bir %1,5 gibi de nereden baksan closing, yani kapanış masrafları oldu. Totalinde %5 civarına geldi benim. %5'ini sadece ödeyerek tapuyu devraldık. Tabii hala daha bizim üzerimizde değil. Borcu bitiresiye kadar ev aslında bankanın. Borcu bitirdiğim gün ev benim üstüme geçmiş olacak.
Evet, şimdi süreçlerden teker teker bahsedeceğiz. Bir de burada bir doğal afet sorunumuz oldu ve evi de etkiledi bir şekilde.
Evet.
Onun hakkında da bahsedeceğiz biraz.
Şimdi biz evi almaya karar verdikten sonra, offer'ı yani teklifi gönderdikten sonra yaklaşık bir hafta sonra burada kasırga olayı gerçekleşti. Kasırga olayı gerçekleştikten sonra tabii birçok evde hasar oluştu. Daha sonrasında evde hangi hasarın oluştuğunu bilmediğimiz için ev sahibiyle tekrar iletişime geçtik. Eğer evde herhangi bir hasar varsa veya işte bilmemiz gereken bir şey varsa diye. Çünkü burada evi her zaman gidip göremiyorsunuz. Karşı tarafa
Hatta şöyle bir şey oldu, çok pardon lafını bölüyorum ama inspection yapıldı eve. Evi incelemeye geldikten sonra oldu kasırga. O yüzden tekrardan bir inceleme yapmamız gerekiyordu. Evin inceleme yapılması ne kadar tuttu totalde?
Tabii ben ilk bir 500-550 dolar gibi bir ücret ödedim evi incelemeleri için. Daha sonrasında geldiler, incelediler, bize raporu sundular, eksiklikleri ve artılarını söylediler. İşte bir hafta sonra da, hatta bir hafta sonra bile değil, 2 gün sonra bu olay gerçekleşti.
Hı hı.
2 gün sonra bu olay gerçekleştirdikten sonra tabii biz ev sahibine sorduk. Ev sahibi gerçekleşmiş olan hasarları bize söyledi. Çok yani küçük bir hasar vardı sadece bir yerde. Onu da zaten tamir edeceklerini söylediler. Daha sonrasında biz tabii yine ne olur ne olmaz diyerek evi de kendimiz gidip göremediğimiz için eve tekrar bir inceleme göndermek istedik. Ayrıyeten yine bir ödeme yaptık, bir 500-550 dolar kadar. İnceleme gönderdik. Daha sonrasında aynı çıktı. Sadece bir hasar vardı. Ev sahibinin söylediği hasar gerçekleşmiş. Onu da zaten biz ev satışı gerçekleşene kadar yapacaklarını söylemişlerdi. O yüzden iki defa inceleme ekibi gönderdik. Öyle.
Sonraki süreç ne oldu? Şu an sonraki süreç aslında şöyle oldu. Ben biraz bir açıklayayım o zaman.
Hı hı.
Appraisal dönemi geldi. Banka değerlendirme zamanı geldi.
Evet.
İşte o sıra evin değerinin aslında ne kadar olduğunu gösteriyorlar. Çünkü siz istediğiniz kadar bir eve teklif verin ama banka gelip eğer o değerin 50 bin dolar altında olduğunu söylüyorsa verdiğiniz teklifin, o zaman o kadar kredi çıkıyor size ve geri kalanını cebinizden vermeniz gerekiyor. Böyle bir prosedür var aslında.
Hı hı.
Bu konuda hem şanslıydık demek istemiyorum çünkü ben çok güzel araştırmamı yaptım aslında.
Ama verdiğimiz tekliften 4.000 dolar daha fazla.
3-4 bin kadar daha fazla çıktı değeri. Yani burada dediği gibi Serra'nın her eve her fiyatı verebilirsiniz. Özgürsünüz fiyatı vermekte. Ama eğer krediyle alıyorsanız bankanın o mortgage şirketi ise olabiliyor. Biz de Emre arkadaşımızla çalışmayı seçtik. Kendisi Kaliforniya'da ikamet ediyordu. Şirketi de Kaliforniya'daydı. Biz onunla konuşmaya başladık. Benden ilk olarak acil olan belgeleri istedi. İşte gelirler, daha sonrasında gelirimi kanıtlayabileceğim belgeler, buradaki statümle ilgili belgeler gibi belgeleri teker teker istemeye başladı. Tabii bu bir süreç. Yani sürekli sizden yeni bir belge isteniyor. Onu tamamlıyorsunuz, onu tamamlıyorsunuz falan derken.
30 gün boyunca evrak imzalıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. 30 gün boyunca gerekli olan imzaları alıyorsunuz.
<laughs>
Bir yerden temin ediyorsunuz dokümanları, tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında onlar size belli bir bütçe veriyor dediğim gibi. Diyorlar ki işte Levent, sen bana verilen bütçeyi atıyorum 450 bin dolar. Sen maksimum 450 bin dolarlık bir ev alabilirsin deniyor sana. Sonrasında sen o fiyatı geçmeyecek kadar bir ev arıyorsun. Yani bu yaklaşık bir ay falan sürdü işte benim de. Güzel bir süreçti. Emre de yardımcı oldu. Zaten Türk olduğu için yani ben bankacılık şeylerinden çok anlamanız için yani sadece dille alakalı da değil, bankacılık terimlerinden anlamanız lazım. Onları da yani çok araştırmanız lazım. O yüzden bir Türk'le çalışmak o konuda yardımcı oldu bana. Öyle güzel bir deneyimdi. Emre'yle çalışmak yardımcı oldu yani bayağı.
Peki Levent, teşekkür ederiz bu arada bizimle konuştuğunuz için. Hayırlı olsun tekrardan.
Rica. Teşekkürler.
Umarım evinde de bir gün bir kutlama yaparız.
Tabii.
<laughs> Ama ben videoyu çektim evin, yani onları da paylaşacağım sizinle.
Hı hı.
Umarım siz de beğenirsiniz. Ev almayı düşünüyorsanız bu arada muhakkak bana yazmayı unutmayın. <laughs> Lender'ın, yani krediyi veren kişinin, Emre'nin de numarasını ve isim soy ismini de paylaşacağım ben. Başka sorularınız olursa da muhakkak yorumlara yazın. Cevap vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Başka bir şey var mı eklemek istediğim bu arada?
Sanırım yok. Eğer soruları varsa arkadaşların yorumlar kısmında belirtebilirler. Serra zaten kendisi açıklayacaktır, cevaplayacaktır soruları.
Tamam, süper. O zaman teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.